Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İstehveze aleyhimu'ş-şeytanu feensâhum zikrallah. Ulaike hizbu'ş-şeytan. Elâ inne hizbe'ş-şeytani humul hâsirûn. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan, bağışlayan, esirgeyen ve rahmetiyle muamele eden Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun ismi şerifiyle başlarız. Aziz ve asil müminler, geçen haftaki sohbetimizde, vaazımızda şeytanu aleyhillanenin düşmanlarını anlatmış idik. Bu haftaki sohbetimizde de şeytanu aleyhillanenin dostları, yani şeytanın taraftarlarından bahsedeceğiz inşallah. Okuduğum ayet-i kerime Mücadele Suresinin 19. ayetidir ki Estaizu billah, İstahveze aleyhimuş şeytan. Allahu Teala bu kimselerin üzerine şeytanı musallat etmiştir. Fe ensahum zikrallah. Ve onlar da Allah'ı zikri, Allah'ı hatırlamayı yaptıkları işlerde, söyledikleri sözlerde, düşüncelerinde Allah'ın olduğunu unuttular. Cenab-ı Hakk'ın yaptıkları eylemden, söyledikleri sözlerden, davranışlardan onları hesaba çekeceğini, bir azabı olduğunu unutturdu. Ulaike hizbü şeytan. İşte bu Allah'ı unutanlar şeytanın taraftarlarıdır, şeytanın ahbaplarıdır, dostlarıdır. Ela inne hizbe şeytan humul hasirun. Dikkat edin, agah olun ey kullarım. Şeytanın taraftarları, şeytanın yandaşları mutlaka perişan olacak olanların ta kendileridir buyuruyor. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz'e şeytan gelmiş idi. Peygamber Efendimiz ona sormuştu, ümmetimden sana en çok düşmanlık yapan kimlerdir diye 15 sınıf demişti. Sonra Peygamberimiz şunu sordu şeytana. Dedi ki, وَمَنْ رُفَقَاؤُكَ مِنْ ümmeti. Ümmetimden senin dostların, senin arkadaşların, senin taraftarların kimdir? Dedi ki şeytanu aleyhillâne, birincisi sultanun cairun, zalim sultan, yönetici. Evet. İkincisi ganiyyün mütekebbirun, kibirli zengin. Evet, kendindeki benliğini zenginliğinden bekleyen, umursayan kimseler. Üçüncüsü tacirun hainun, ticaretine, ticaretteki bereketine hainlik eden tüccardır. Dördüncüsü şaribül hamr, şarap içen kimseler, içki içen kimseler, uyuşturucu madde kullanan kimseler benim dostlarımdır.
Vel hamisu, beşincisi el kattatü, laf taşıyanlar, fitne fesat peşinde koşanlar. Altıncısı sahibü zina, zina edenler, helalinden başkasına varanlar. Yedincisi akilü malil yetim, yetim malı yiyenler benim dostlarımdır, benim taraftarımdır diyor şeytan. Sekizincisi el mütehavinu bis salah, namazını hafife alan, namazını önemsemeyen kimse benim dostumdur. Dokuzuncusu mani'uz zekat, zekatı vermeyenler, zekatı önemsemeyenler, hesaplamayanlar benim dostlarımdır, ahbaplarımdır diyor. Onuncusu ellezi, şol kişi ki yatilu veya yutilul emelü, yani hayalperest olan kimseler, fehaulâi ashabi ve ihvani, işte bunlar benim dostlarımdır, işte bunlar benim ahbaplarımdır, taraftarımdır diyor şeytan aleyhillâne. Ama Rabbimiz ne diyor? Şeytanın taraftarı olanlar sözünde, özünde, davranışında, işinde, gücünde, ticaretinde her neyse bütün ahvalin ümuriyesinde, ahvali umuri dünyeviyesinde, dünya işlerinde şeytanın taraftarı olanlar hümül hasirun dedi Rabbim Mücadele Suresinde. Onlar perişan olacak. Onlar dünya ve ahirette zarara, ziyana uğrayacaklardır. Huzurlu ve mutlu olamayacaklardır buyuruyor. Yüce Rabbim bizleri şeytanu aleyhillanenin taraftarı olmaktan muhafaza eylesin inşallah.